Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Gryphon'un dönüşü. Bu yakınlarda olmalı.
Hiçbir şey göremiyorum. Çok karanlık.
Sessiz ol hayvan adam. Bütün köyü uyandırmak mı istiyorsun? Büyük ihtimalle şuradaki tapınaktadır.
Kilitli.
Tabii ki aptal. Onu ortalıkta bırakacaklarını mı sandın?
Bütün gece burada mı kalacağız?
Ee, işte bu harika. Kimsenin bizi fark etmemesi için bütün köyün taş gibi sağır olması gerekiyor.
Demir çene. İşte orada.
Hadi onu alıp buradan gidelim. Bırakmak için güzel bir yere benziyor.
Bu şey yüzlerce hazine değerinde olmalı. Neden kendimize saklamıyoruz?
Çünkü seni kıllı aptal Gryphon bu küreyi almak için önüne çıkan her şeyi yerle bir edecekmiş.
Kalk kapıyı aç çocuk.
Benim adım Ted. Çocuk değil.
Ted ya da Matt. Senin değersiz adını burada kim hatırlar ki? Çabuk giyin.
Bu adam sinirimi bozuyor. Senin değersiz adını burada kim hatırlar ki? Benim var olmadığımı düşünüyorlar. Aa, Prens Adam. A, affedersiniz majesteleri.
Aa, boşuna üzülme.
Ted efendim.
Ted, kimseye bir şey olmadı Ted.
Kimse beni tanımıyor. Hatta var olduğumu bile bilmiyorlar. Ayak işleri yapan biri gibiyim. Kim olduğumu bile bilmiyorlar. Neden sarayda kaldığımı bile anlamıyorum. Hep aynı olacak. Hey çocuk, şunu yukarı çıkarır mısın? Senin adın neydi? Kimsin sen? Ha? Vay canına. Acaba bu kime ait? Evet, belki de sahibi çıkana dek kendime saklamalıyım.
Galen, hemen buraya gel.
Aa, biri Gryphon tapınağına zorla girmiş. Koruyucu mücevherin hala yerinde durduğundan emin olmalıyız.
Gitmiş.
Gryphon'un laneti artık hepimizin üstünde demektir.
Sahibi gelinceye kadar onu kendime saklayayım. Evet, en iyisi bu. Belki de böylece saraydakiler bana hak ettiğim değeri gösterir.
Saray uşağı.
Ben mi?
Sen o kadar güzel bir mücevheri nereden buldun bakayım?
Köyden bu tarafa gelirken yolun kenarında buldum efendim.
Adın ne senin?
Adım Ted efendim.
Ve ben de...
Aa, kim olduğunuzu biliyorum Yüzbaşı Tila.
Bu harika bir mücevher Ted.
Teşekkür ederim Yüzbaşı Tila. Evet. E sonra görüşürüz. Mücevher. Biliyorum sen beni burada çok önemli biri yapacaksın.
Ama Galen, bildiğimiz kadarıyla Gryphon efsanesi sadece güzel bir masal.
Hayır, iki yüz yıl önce Gryphon buraya gelmiş ve mücevheri bize emanet etmiştir. Ve biz bu görevi başaramadık. Mücevher çalındığına göre Gryphon bir kez daha gelip bizi yok edecektir.
Ama bu efsane Gryphon diye bir şey.
Bu Gryphon.
İşte senin efsanen capcanlı karşında.
Yeni bir şey mi general?
Bu benim son buluşum, dondurma ışını. Ama nedense hep elimde patlıyor.
Sorun burada. Lenslerin hepsi kirlenmiş.
Orko, ona dokunayım deme sakın.
Biraz sabret küçük dostum.
Harika bir buluş general. Onun için söyleyebileceğim bir tek şey var.
Neymiş?
Beni tir tir titretti.
<laughs> Ah Ted, merhaba. Hey, o elindeki ne öyle?
Bunu sarayın dışında buldum. General onu incelemek isteyebilir diye getirdim efendim.
Hiç böyle bir şey görmemiştim. Çok nadir bulunan bir taş olduğu kesin. Bırakırsan onu inceleyebilirim Ted.
Hayır. Çünkü yine sıradan bir uşak olmak istemiyorum general. En azından gerçek sahibi gelene kadar.
O taşın onu önemli biri yapacağına gerçekten inanmıyor değil mi?
Umarım bundan daha sağduyuludur.
General, general. Yüzbaşı yanınızda mı?
Hayır, yanımda değil. Neden?
Chandler köyü saldırıya uğradı.
Kim saldırdı?
Bu bir çeşit canavar. Yardıma ihtiyaçları var.
Saldırı trekini hazırlasak iyi olacak.
Hey dur, dondurucu ışının faydalı olabilir. Sen burada kalıp son ayarlarını yap. Bunu He-Man olarak ben hallederim. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Hadi yola çıkalım ha.
Tüm sistemler kontrol edildi He-Man.
Çendor köyüne gidelim Trek. Kaybedecek hiç zamanımız yok.
Hadi herkes köyden dışarı çıksın.
Hadi kaçalım. Acele edin.
Canınızı kurtarın, kaçın.
Canavar orada. Hepimizi öldürecek. Bu taraftan kaçın.
Aman tanrım.
Hadi koş.
Kaçın.
Bu taraftan.
Kaçın.
Hadi acele edin.
İşte orada.
Oğlum. Hadi tamam.
Acele edin.
Hemen buradan gidelim.
Bu taraftan.
Aman tanrım.
Hadi.
Dikkat edin.
He-Man, köyde sana çok ihtiyaçları var.
Neler oluyor?
Oradaki o şey birden ortaya çıkıp köye saldırdı.
Bütün köylüler güvenli yere ulaştı mı peki?
Evet, şimdilik.
Bundan sonrasını ben hallederim, merak etmeyin.
Ateş, öyle mi? Şuradaki göl çok işime yarayacak. Bu planlarına biraz set çekecektir.
Evet He-Man, demek canavarı kaçırdın.
Evet ama bu onun son görüşümüz olmayacak.
Öyle mi? Bunu nereden çıkardın?
O köyde bugün dövüştüğüm yaratık için yapılmış bir tapınak vardı. Ve liderleri bana dün gece Gryphon tapınağından bir mücevherin çalındığını söyledi.
Ama bunu ben çalmadım ki. Ben bunu buldum. Ve şimdi onu benden almak istiyorlar.
Ted, derdin ne senin?
Mücevheri ben çalmadım. Ben çalmadım yüzbaşı.
Ted, hiç kimse çaldığını düşünmüyor.
He-Man düşünüyor ama.
Ted, geri gel. Bunu araştırsam iyi olacak.
Köylülere bakılırsa canavar mücevher çalındığı için saldırmış.
Biraz abartılı değil mi?
Ben ne gördüğümü biliyorum. Tila, Ted adındaki genci gördün mü?
Evet, az önce gördüm.
Onu bulup mücevheri geri almalıyız. Aksi takdirde...
Alarm, alarm. Gryphon görüldü. Doğruca saraya geliyor. Tekrarlıyorum. Gryphon bu tarafa doğru geliyor.
Saraydaki herkesi uzaklaştırmamız gerek.
Daha önemlisi Ted'i bulup mücevheri geri almak zorundayız. Canavar onun peşinde.
Tila, Ted'i nerede görmüştün?
Saraydan dışarı doğru koşuyordu. He-Man'in onu mücevheri çalmakla suçladığını söyledi.
Öyleyse konuşmamıza kulak misafiri olmuş.
Peki neden kaçtı? Mücevheri vermemek için mi?
Bence onun için önemli olan taşın değeri değil. Ona sahip olmanın prestiji sadece.
Tila, onu bulsan iyi olur. He-Man, bu arada biz de savunmayı hazırlayalım. Kaybedecek zamanımız yok.
Eğer mücevheri verirsem tekrar hiç kimse olacağım. Hiç kimse olmak istemiyorum. Hemen kaçacağım. Evet, kaçacağım.
Yaratık sarayı yıkmadan Ted'i bulmak zorundayım.
Umarım dondurucu ışının görevini yapar.
Bilmiyorum. Laboratuvarda hala tutukluk yapıyordu. İşte bu işimizi görür.
Ah, ve tam zamanında. Şuraya bak.
Şunun büyüklüğüne bakar mısın He-Man?
İşte geliyor. Oh.
Ted bu tarafa gelmiş olmalı. Ted! Ted! Buraya gel! Benim Tila! Ted! Neredesin?
Git buradan. Beni rahat bırak.
Mücevheri hemen bana vermelisin. O sana ait değil Ted.
Hayır. Asla.
Dondurucu bölmesi yandı. Işın artık işe yaramıyor.
Bir şeyler yapmazsak sarayı yerle bir edecek.
Hey, bu neden uzaklaşıyor böyle?
Mücevherin peşinden gidiyor olmalı. Ve demek oluyor ki Ted'in başı dertte.
Makul ol Ted. O mücevheri bana vermelisin.
Eğer verirsem yine hiç kimse olacağım. Ve herkes beni görmezden gelecek, sevmeyecek.
Beni seviyor musun Ted?
Elbette seviyorum.
Bende öyle bir mücevher yok ama.
Evet ama sen Tila'sın. Seni herkes seviyor.
Ben de bir insanım tıpkı senin gibi. İnsanların mücevheri mi yoksa seni mi sevmelerini istiyorsun?
Şey, sanırım beni sevmelerini istiyorum Tila.
İnsanlar seni sahip olduğun şey için değil, olduğun halinle severse o zaman gerçekten arkadaşın olurlar.
Peki, sen beni seviyor musun?
Tabii ki seviyorum.
Öyleyse sen haklısın.
Güzel. Hadi o şeyi gerçek sahibine götürelim şimdi, tamam mı?
Hı hı.
Hadi yola çıkalım.
Bu da ne?
Ted bu taşın gerçek sahibi. Koş hadi Ted.
Her yer yanıyor.
Tila ile Ted de orada bir yerde olmalı. Sen peşlerinden git. Ben alevleri söndüreceğim.
General!
Tila, geliyorum.
Görünüşe bakılırsa bunun için biraz su gerekli. Aha.
Mücevher, onu düşürdüm.
Sıkı bir vuruşla...
He-Man, mücevheri kaybettik. Hala oralarda bir yerlerde olmalı.
Yaratık çılgına dönmeden önce bulsak çok iyi olur.
Bakın.
Mücevher sandığımız şey Gryphon yumurtasıymış.
Yaratık sudan korkuyor.
Bebek de öyle. He-Man, ona yardım etmelisin.
Hayır Tila. Yumurtayı ben buldum. Bu sorumluluk bana ait.
Ted!
Yine sıradan bir uşak olacağım.
Kral Rendor'a gösterdiğin kahramanlığı bizzat kendim söyleyeceğim.
Hı? Kahramanlık mı? Ben mi?
Bebek Graf'ını kurtardığında hepimizi kurtardın Ted.
Hey, sanırım ben çok özel biriyim.
Hepimiz öyleyiz Ted.
Bugünkü maceramızda gerçekten çok harika bir an vardı.
Ne olduğunu tahmin edebilirim. He-Man'in gölün suyunu akıtışı mı?
Hayır, o değildi.
Öyleyse He-Man'in koca bir dağa kaldırışıydı.
O inanılmaz bir şeydi ama onu da kastetmemiştim.
Tamam, pes ediyorum.
En harika an Ted'in sorumluluklarını anladığı andı. O küçücük saniye içinde bir çocuğun yetişkin olduğunu gördüm.